Sürgün yetkisi veriyor padişaha.
Padişah.
Olmaz o tabii 113, yani olmaz, sürgün yetkisi veremezsin.
113 müydü o kaçtı?
Çünkü bireyin temel hukukunu hükümdara karşı korur anayasalar. Öyle şey olur mu? Bunu Mithat Paşa kabul etti anayasa çıksın diye. Onun öyle bir anayasa hastalığı vardı. İlla olsun ne olursa olsun diye. Nitekim kurbanı da kendi oldu bu maddenin. <coughs> İngiltere'ye gitti. Orada tutunuyordu. Yani tutulurdu orada çok. Avrupa'da iyi bir intiba vardı hakkında. Ama anlaşılan o ki tabii çok da internasyonel bir münevver değildi. Mithat Paşa'nın öbür tanzimatçılara göre farkı vardır. Mesela Mehmet Emin Ali Paşa fevkalade Fransızca bilir. Burada öğrenmiştir. Zengin bir ailenin çocuğu değil, Fransa'da falan da okumuş değil.
Kapalı Çarşı,
Mısır çarşısındaki basit fakir bir esnafın kapı
Çarşı.
O zaman da baharatçılık vardı, orada mı öğrenmiş?
kapı.
Kapıcının Öyle mi?
İşte kapıcı kapı işi de yapıyor, bir iki de peşkir satıyor yanında. Yani kapıcızade diye söylerlerdi kendisine. Bevvapzade düşmanları. Fakat fevkalade rafine bir adam. Yani öldüğü zaman yazı takımları mezata düşmüştür. Devlet adamları ondan böyle bir nevi bir talisman, bir ikon şeyi beklemişler. Çok çünkü müthiş güzel yazan Fransızca falan. Mehmet Fuat Paşa öyle falan. Şey orada farklıdır Mithat Paşa.
Mithat Paşa.
Cevdet Paşa gibi de değildir. Yani Cevdet Paşa Batı dillerini falan pek bilmez ama Şark dillerini, İslam hukukunu falan fevkalade yani. Fevkalade. Ama nedir Mithat Paşa? Çok büyük bir validir. Çok büyük bir validir. Orada kalması icap ederdi. Yani onu merkeze seçmekle, çekmekle hata ettiler. Şura,
Nerede var Mithat Paşa?
Tuna, Basra, Bağdat.
Tuna, Bağdat, Aydın, sonra en son Suriye Valiliği fevkaladedir. Yani bunlar çok önemli. Daha evvel Niş'te idare etti Rumeli vilayetini. Tuna'yı teşkilatlandırdı ve mesela bugünün Bulgar tarihçiliği hiç tereddüt etmeden söyler ve hep söylerdi. Yani bu kalsa biraz daha Bulgaristan'ı tutardı imparatorluğun içinde diye, fevkalade. Ve bildiğiniz Mithat değil, mesela siyasi polisi kurmuş yani. Öyle pek liberal devlet adamı değil. Siyasi polisi kuran biri yani, padişahtan evvel, merkezden evvel orada lazım. Çok önemli biri. Merkezde de bu derecede beceriksiz olmuştur.